Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım çehrini ey nazlı ilal Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet, bu celal? Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş gibi, gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmış da çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni. Dursun bu hayasızca yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir? Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olursun. Incitme, Yazıktır atını. Verme dünyaları vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı cananı bütün var mı ağzında hüda. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değil misin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu ezanlar ki şehade O zaman vecd ile bin secde eder var Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım, Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı ilay. Olsun artık dökülen kanların hepsi helal. Ebediyen yani sana yok